Avrupa ve Türkiye'nin en büyük güneş paneli üretim firması C V Enerji'nin Karadeniz bayisi olan ve kendi sektöründe dünya lideri olma yolunda ilerleyen Kastamonu Enerji ve Makine ailesi olarak herkese mutlu yıllar dileriz. iki bin yirmi üç yılının siz değerli müşterilerimize sağlık, mutluluk, başarı ve bol kazanç getirmesi dileğiyle.
Sevgili Kastamonular, sevgili T V üç yüz altmış altı takipçileri, bir Bilebil programıyla da sizlerle birlikteyiz. Ee, Bilebil'de biliyorsunuz dört soru soruyoruz. Bu dört soruya doğru cevap verene yüz liralık alışveriş çeki veriyoruz. Kebeci Alışveriş Merkezi'nden. Bu sorulardan bir tanesi de E O. E O'nun da bir manisi var. Tosya tarafında kullanılır daha çok. Karşıdan gelir güyom, sızlar iki eyom. İki cihan bir araya gelse ille de güyom, ille de güyom derler. Hem maniyi hatırlatmış olalım hem de bu kelimeleri tekrar hatırlamış, hafızalarımızda yer etmiş olsun. Ee, iyi seyirler, başlıyoruz. Önce seni tanıyalım.
Yunus Emre abi ismim.
Yunus Emre, Kastamonu ağzıyla Kastamonu'da kullanılan dört tane kelime soracağım. Eğer bilirsen sana Kebeci'den yüz liralık alışveriş çeki vereceğim.
Evet abi.
Ay sonuna kadar da harcayabileceksin. E O'yu biliyor musun?
Eyo, geliyorsun.
Yok. E O insan vücuduyla alakalı bir şey. Kemik.
Evet, kemik.
Neresi?
Eyo. Şunu eyo yani.
Doğru. Kaburga.
Evet.
Tamam. Bıkanak. Belim bıkınım ağrıyor derler. Buradaki bıkanak neresi?
Bıkanak belim abi, belim.
Be, o bel ayrı.
Yani şu kısım olmuyor bıkanak.
Değil. Değil.
Belim bıkanak. Şu kısım.
Şimdi bel, belim bıkınım ağrıyor derken insanlar her yerim ağrıyor manasında söyler.
Her yerim ağrıyor. Evet, evet abi.
Buradaki bıkanak bir manası var.
Bıkanak. Yani sırt bölgesi.
Birçok yeri var.
Bıkanak.
Eklem.
Eklem.
Eklem aslında bu ayağın birleştiği yer var ya.
Ek.
O oynak kemiğin olduğu yer bıkanak.
Evet abi. Bıkanak.
Kardeşim Yunus Emre bilemedim, kusura bakma.
Bıkanaklarım. Estağfurullah abi, sıkıntı yok.
Görüşürüz, memnun oldum. Başlıyoruz. E O ne demek? E O.
E O E O kemiği demek ne olacak başka?
Evet. E O kemiği doğru. E O kemiği doğru. E O kemiği neresi peki?
E O kemiği omuzda olunan, sırt kısmımızda olan bir kemik.
Kaburga.
Kaburga, evet.
Evet. Peki bıkanak. Bıkınık.
Bıkanak, ayak bileklerimiz.
Bıkanağım. Evet. Tam doğru yer. Horsa.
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 Horsası geçti derler.
He, horsası geçti. Yani e, bir şeyden usandı.
Evet, hevesi geçti, hevesi bitti.
Hevesi geçti.
Peki ahuru ne demek? Ahuru.
Ahuru demek yanlayı bir cılga yoldan gitmek demek.
Evet, çok hepsi doğru. Bu ayın sonuna kadar kullanabileceğin Kebeci Alışveriş Merkezi'nden yüz liralık alışveriş çeki.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Tamamdır, sağ olun. Allah razı olsun.
Siz sağ olun. Önce sizi tanıyalım.
Ali Karaca.
Ali Bey, E O ne demek? E O.
Eyo. İbrahim abi Eyo neydi ya? Eyo. Eyo. Ey demek değil miydi ya hitap şekli?
Hayır. E O başka bir şey. İnsan vücuduyla alakalı bir şey.
Ha o kadarını bilemiyorum.
Birçok alanda öncelikli tercihiniz güneş enerjili sistemlerse aradığınız adres Kastamonu Enerji ve Makina. Avrupa ve Türkiye'nin en büyük güneş paneli üreticisi C V Enerji'nin Karadeniz bayisi olan Kastamonu Enerji ve Makina'dan mühendislik, satış ve kurulum hizmeti alabilirsiniz. Eviniz, işletmeniz veya bahçeniz için verimli solar enerji kaynaklarına siz de sahip olabilirsiniz. Detaylı bilgi için hemen arayın.
E O ne demek?
Eyo kaburga kemiği.
Evet. Peki bıkanak ne demek? Bıkanak.
Bıkanak ayak bileği.
Evet. Horsa?
Horsa. Horsa, horsası geçti gibi mi falan bir şey mi?
Evet.
Hevesi geçti gibi.
Hevesi geçti. Peki A kuru ne demek?
A kuru gel anlamında. Yan yoldan gel gibi.
Yani ak, yan, paralel, yan. Evet. Bu ayın sonuna kadar Kebeci Alışveriş Merkezi'nden yüz liralık alışveriş yapabiliyorsunuz bu çekle.
Tamam. Teşekkür ederim, sağ olun. İyi yayınlar size.
Ben teşekkür ederim. Siz sağ olun. Başlıyorum.
Başlayalım.
E O.
Eyo demek ee, ne haber demek.
Hayır. İnsan vücuduyla alakalı. İnsan vücudunda kemik.
Ha, bu şey, e, şu şuradaki kemik. O değil mi ya?
Kaburga.
Kaburga, evet.
Evet. Bıkanak. Belim bıkınım ağrıyor derler.
Evet, e, şuralarım.
Bel orası. Tamam. Bıkanak orası değil. Bıkanak birçok yerde var.
Ha, Allah, onu bilemedim. E, aslında şey, e, şu aşık kemiklerine bıkanak denir değil mi?
Eklemlere bıkanak denir.
Ek.
Asıl yeri de ayağın ayak bağlandığı o oynak kemik var ya, orası.
Evet.
Horsa.
Bilemedim.
Horsası geçti derler.
Ha, ateşi geçti demek. Havası geçti.
Bilemediniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Melahat Çetin Yalçın, Kastamonu'da esnafım.
Melahat Hanım. Size dört tane soru soracağım. Bilmeniz dahilinde yüz liralık alışveriş çeki vereceğim. Birinci soru. E O ne demek?
Eyo. Bağırmak,
Hayır. E O vücut, kemik. Hangi kemik? Neresi?
hmm, kaburga,
Evet. Peki bıkanak.
bıkmak.
O da kemik.
Allah Allah.
Belim bıkınım ağrıyor.
Hmm.
<laughs> İpucu yok Ömer abi.
Topuk mu? <laughs>
<laughs> Değil.
İpucunu da doğru veremedi.
Hmm.
Belim bıkınım ağrıyor demez misiniz siz?
Derim. Yani yok demem. Bıkım diye bir şey. Belim ağrıyor, sırtım ağrıyor.
Belim bıkanağım ağrıdı, her yerim işte hastayım vesaire, üşütenler.
Dökülüyor derler ama.
Evet. Buradaki bıkanak neresi acaba?
Sırtım.
Değil.
Hı.
Bıkanak eklem.
Eklem, ha eklem. Evet, şu ara aslında ne kadar çok eklem hastalığı var, evet.
Eklemlerim ağrıyor. Belim bıkan... Evet. Diğerlerini sormuyorum.
Tamam. Teşekkür ederim.
<laughs> Ben teşekkür ederim. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Abi önce sizi tanıyalım.
Selahattin Tarakçı, Ormancı emeklisi ben. Ha.
Sela Selahattin abi. Eyo ne demek? Eyo. Eyo.
İyi.
Eyo. Eyo kemiği var.
İyi, iyi demek.
İyi o.
Hayır. Eyo insan vücudunda kemik.
Öyle mi?
Evet.
Ben onu bilemedim ya.
Ya ben
Başka ne soracağım? Sor bir tek daha.
Bıkanak.
Bir kanat mı?
Evet.
kanaat getirmek.
Belim bıkınım ağrıyor demiyorsunuz mu siz?
Di diyoruz.
Burada oradaki bıkanak neresi?
Diyelim bir kanat. Bula.
Orası bel.
Tabii bu kanat.
Bıkanak neresi?
Yanı yanı demek.
Değil.
<laughs> Ya bizim
Eklem. Eyo. Eyo ne demek?
Eyo seslenmek.
Hayır. İnsan vücudunda kemik.
Eyo kemiği.
<laughs> Abi o Kastamonu değil miydi?
Eyo kemiği.
Eyo kemiği.
Eyo kemiği şu karının altındaki kemik mi ya?
Biraz üstü.
Şu, şu kaburganın altında.
Eyo. Kaburgaları.
Kaburga.
Ha aynen.
Evet.
Bildim.
Tamam.
Elli.
Ben biliyorum, sen yetiş.
Sen kab.
Bıkanak.
Bıkanak, o da mı kemik?
Evet.
Onu bilmiyorum ben.
Abi niye kemikleri soruyorsun mesela?
Kastamonu şivesi mi bu bıkanak?
Kasır. Belim bıkınım ağrıdı demiyorum ya sen.
Bel, belde.
Belin üstü.
Hayır.
<laughs>
Bel, eğer bel olmuş olsa ben belim bıkınım ağrıyor diye örnek vermem.
Bıkanak.
Belin yanı.
Bıkanak.
Belin bu kanağım. Bacak, bacaklar mı?
Ömer abi eğer kopya vereceksen şu tarafa gel.
Bacaklar mı?
Bacak tarafında.
Belim kem
Kalça mı?
Değil.
Diz.
İn aşağı. <laughs> Aşağı.
Diz.
ayak bileği.
Ayak bile evet.
Ayak bile.
Eklem.
Eklem.
Eklemler.
Bıkanak.
Evet.
İlk defa duydum.
Ha doğru.
Horsa.
Korsa.
Horsa horsa.
Korsa. O da mı kemik?
Değil.
Ne bu? <laughs> Ulan ne değişik kemikler var.
<laughs> Bunda fizik tedavi gibi <laughs> bendeki şeyler ama.
Horsa ne?
Mesela horsası geçti demiyor musun siz?
Horsası geçti derler aynen.
Ne işte?
Ağrı mı?
Yok.
<laughs> Sağlığa
<laughs> Değil.
O, hızı hızı
girdikleri için abi.
Sağlıktan çık.
Ağrı.
hızı geçti gibi böyle yani.
Evet.
Siniri geçti gibi.
Heves.
Heves hız, işte
Evet ya. Ha,
Bak bilemedin.
hızı. Bildim onu ya, heves
orsa ne güzel.
Tamam.
hızı.
A kuruyu da bil. Vereceğim ben sana.
Ahuru şey. <laughs> Yan şuradan ahuru gidersin, gideceksin derler.
Evet. Doğru. Tamam doğru. Bak onu bildin. Ama horsayı bilemedin.
Neyse.
Horsa tamam olmuş ya, hızı geçti.
Yüzü alalım. <laughs> yetmiş beşini sen al, yirmi beşini de ben alayım abi.
Yüz alayım oradan. Yüz milyon alamam.
Ama şey ya böyle.
Bunu ihtiyaç sahibine bir ihtiyaç sahibi birine
Doğru.
Ben
verelim.
Tabii ki.
veririm kardeşim, sen al.
Tabii ki.
Sen iki
Dolu ihtiyaç.
Bak senin adına şuradan geçen birine vereceğim.
ver o zaman ben.
Evet, evet, ihtiyaç sahibi.
Hayır geçen değil. Ben ihtiyaç sahibi var. Sen ne çeksin abi, ben veririm.
Tamam.
Bildiğimiz yere veririm.
Halil Lavanoğlu aldığı, kazandığı yüz liralık alışveriş çekini <laughs> Hüsnü
yirmi beşi de benim oğlum.
Bir şey bilmedin ki orta.
Gül'le ortaklaşa aldığı
Alana verdim ya.
yirmi beşlik çek yok mu? Hüsnü Bey'e versek.
alışveriş çekini İhtiyaç sahibi birine verecek.
Bir hayırsever, bir hayırsever.
Aynen. İhtiyaç sahibi çok zaten maalesef piyasada.
Evet.
Sizlere de çok teşekkür ederiz. Böyle
Yılbaşından önce alışveriş yapmanız lazım.
Tamam. Bitti mi program oradan?
Kastamonu ile ilgili gayretleriniz ve çabalarınız için yakından da takip ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Bu çalışmalarınız zaten gurur ve onur verici.
Teşekkür ederim.
Çok güzel bir şey yani. Yılbaşı öncesi.
Tabii.
Tebrik ederim.
Aşağıdaki paşalardan hangisi Kastamonulu değildir?
Enteresan bir soru.
A. Fahrettin Paşa, B. Baltacı Mehmet Paşa, C. Hasan Rıza Paşa, D. Topal Osman Paşa.
Baltacı Mustafa Paşa.
Yanlış.
Ciddi mi? Bizden miymiş o?
Top, Topal Osman Paşa.
Topal Osman Paşa.
Aşağıdaki paşalardan hangisi Kastamonulu değildir?
Ben bunu bilirim muhtemelen.
Fahrettin Paşa, B.
Tamam.
Baltacı Mehmet Paşa, C.
Tamam.
Hasan Rıza Paşa, D. Topal Osman Paşa.
Ya Topal ya da
Topal Osman Paşa Giresunlu değil miydi?
sanırsam. Ya Topal ya da B'deki ne demiştin abi?
Baltacı Mehmet Paşa.
Topal diyelim ben.
Topal Osman Paşa bence.
Doğru bildiniz.
Doğru.
Giresunluydu değil mi o?
Hatırlamıyorum da.
Herhalde öyleydi.
Değil ama Kastamonu.
Kastamonu değil.
Ödülümüz ne abi?
yüz liralık Kebeci Alışveriş Merkezi'nden yüz liralık alışveriş çeki veriyorum.
Sen bize bir tane daha sor abi. Biz bir tane daha biliriz belki.
Görüşürüz çocuklar.
<laughs> Eyvallah abi, sağ olasın.
Sağ olun. Eyvallah.
Artan faturaların çözümünü tasarrufta değil güneşte bulduk. Çevre dostu, yerli ve yüksek, verimli güneş panelleri sayesinde elektrik ihtiyaçlarınızın tamamı karşılanmaktadır. Kastamonu Enerji ve makine ile gücünüzü güneşten alın, evinize ve fabrikanıza değer katın.